Diyarbakır Valisi Sayın Münir Karaloğlu'nu davet ediyorum. Buyurun Sayın Valim.
Sayın Bakanlarım, değerli milletvekilimiz, değerli başkanlarımız, değerli kaymakam arkadaşlarımız, Gençlik ve Spor Bakanlığımızla Diyarbakır Valiliğimiz, Diyarbakır Büyükşehir Belediye'miz ve 17 ilçe belediyemiz arasında imzalanacak Gençlik ve Spor Yatırımları Protokol töreninde olmaktan memnuniyet duyduğumu ifade ederek konuşmama başlamak istiyorum. Sayın Bakanlarım, Diyarbakır ifade edildi, genç bir şehir, genç nüfusu yoğun bir şehir. Elbette ki son 20 yılda Diyarbakır'da gençlik ve spor hizmetleri alanında da çok önemli yatırımlar yapıldı. Ama nüfusu genç olan Diyarbakır'da 2 milyona yaklaşmış nüfusuyla şu anda eksiklerimiz var. Bugün imzalayacağımız protokollerle beraber Diyarbakır'da gençlik ve spor altyapısı bakımından Allah'ın izniyle eksikliklerimizi gidermiş olacağız. Sayın Bakanım, 4 Haziran'da ilimizi ziyaret ettiniz. İl değerlendirme toplantımızda size arz ettiğimiz her projeye evet dediniz. Allah razı olsun, çok teşekkür ediyoruz. Bununla yetinmediniz. Şehri gezerken bizzat kendinizin şahit olduğu, görmüş olduğunuz eksiklikleri de bize talimatla bu programa ilave ettirdiniz. Bugün sadece bizim tekliflerimiz değil, sizin ilave ettiğiniz, talimatınızla ilave ettiğimiz projelerin de inşallah hep birlikte imzasını atacağız. Sayın Bakanlarım, bugün imzasını atacağımız projelerle beraber neredeyse Diyarbakır'da bütün olimpik sporlarla ilgili mekanlarımız oluşacak. Kent merkezinde Diyarbakır'ı hem ulusal hem uluslararası spor etkinliklerinin merkezine dönüştürecek 250 dönümlük spor merkezimiz içerisinde yüzmeden tenise, okçuluktan macera sporları, duvar tırmanışından atlama kulesine kadar, voleybolundan basketboluna, futboluna kadar birçok branşı içine alan çok önemli bir spor merkezi oluşacak Diyarbakır'da inşallah bugün imzalayacağımız protokollerle beraber. Diyarbakır'da bir gençlik kampımız yoktu.
Dicle ilçemizde İnşallah Selahattin Eyyubi Uyanış Gençlik Merkezi ile sadece Diyarbakır'daki gençleri değil, Türkiye'nin dört bir tarafından gençleri getirerek Diyarbakırlı ve bölgenin gençleriyle kaynaştıracağımız çok önemli bir gençlik merkezine sahip olacağız. Yine Sur ilçemizde Dicle Vadisi Spor Park'ta hem Sur ilçemiz özellikle Sur içerisinde mekansızlık dolayısıyla çok fazla spor alanı yaratma şansımız yok. Hem Sur ilçemizin gençliğini, hem üniversite gençliğimizin istifade edeceği, hem de şehrimizi Dicle Nehri ile buluşturacak olan Dicle Vadisi Spor Park'ta da inşallah Diyarbakır farklı bir çehreye bürünmüş olacak. Sayın Bakanım, burada hepsini saymak istemiyorum. Ama Diyarbakır'ın 17 ilçesinin her birinde bugün imzalayacağımız protokolle beraber hem gençlik merkezlerimiz, hem spor salonlarımız, hem yüzme havuzlarımız, hem de diğer spor branşları ile ilgili mekanlarımız oluşacak. Sayın Bakanım, biz daha size ne diyebiliriz bilmiyoruz. Allah sizden razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Diyarbakır halkı, Diyarbakır gençliği size minnettar Sayın Bakanım. Sayın Bakanım, inşallah bu yatırımlardan sonra size söz veriyoruz. Diyarbakır'daki her gence ulaşacağız. Diyarbakır'daki her gençle mutlaka göz temasımız, ten temasımız olacak ve Diyarbakır'da Dicle'nin kuzularını çakallara teslim etmeyeceğiz Sayın Bakanım. Size onun sözünü veriyoruz. Tekrar teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.